Cumhur İttifakı'nın Bünyan Belediye Başkan Adayı Sayın Selahattin Metin'le yapmış olduğumuz söyleşinin bir özgeçmiş dinlemek istiyoruz. Çünkü kendisi Bünyan'ımızın bir evladı, sevilen, sayılan bir insan, aile kökleri burada ve o da köyünü çok seviyor, o da bir köylü çocuğu. Bakalım bize tercüme-i halde ne diyecek efendim? Buyurun başkanım.
Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar sevgili Bünyanlı hemşehrilerim. 1964 yılında Bünyan'ın Taçın köyünde dünyaya geldim. 3-5 yaşlar arasında rahmetli annem ve babam bizleri Kayseri'ye taşımışlar. Fakat ben 8-10 yaşına kadar Bünyan'da geçti, köyde geçti çocukluğum. Sebebi şu, rahmetli annemin çok büyük rahatsızlıkları ve hastalıkları sebebiyle Kayseri'de bize bakacak kimsemiz olmadığı için köyüme gönderildim. Rahmetli dayılarımın yanında, teyzelerimin yanında büyüdüm. Yani 8-10 yaşına kadar köyde büyüdüm. Çamurun çaylağın içerisinde. Çırayı bilirim, gaz lambasını bilirim, gaz ocağını bilirim. Daha sonra Rabbim nasip etti. Kayseri'de Yapı Meslek Lisesi'ni 1980 yılında bitirdim. Askerliğimize gittik geldik. Geldiğimizden sonra 25 yıl Kayseri Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görev yaptım memur olarak. Şerefli bir görev yaptım. Bakanlıkta, valiliklerde defalarca kez takdirnamelerim var, teşekkürnamelerim var. Evliyim, 3 çocuk babasıyım. 3 çocuğumu da en güzel okullarda Allah nasip etti, okuttuk. Ortancılı kızımı dünyanın hemşerilerimin büyük bir kısmı tanır. Büyük oğlum avukat, küçük oğlum da şu anda Ankara'da 2. Üniversitesini okuyor. Kızım Burcu Metin, Kayseri Milletvekilimiz Sayın Baki Ersoy Bey'in danışmanıdır. 1997-98 yıllarında Kayseri'de Ülkü Ocakları Başkanlığı yaptım. Bünyan'la ilişkilerimi hiç kesmedim. Milli Eğitim'deki görevim icabı da Bünyan'da sürekli Bünyanlı vatandaşlarımın ve köylerimin problemleriyle, okul sıkıntılarıyla, öğretmen sıkıntılarıyla, memur sıkıntılarıyla sürekli ilgilendim elhamdülillah. 98 yılından sonra 5-6 yıl Ülkü Ocakları Genel Merkezi'nde Türkiye müfettişi olarak görev yaptım. Nerelere baktım? Doğu ve Güneydoğu'ya özellikle Ülkü Ocakları Genel Merkezi'nde görevliydim. O terörün has safhada olduğu dönemlerde çok şükür Cenab-ı Allah'ım korudu, kolladı, bugünlere geldik. Cenab-ı Allah nasip etti. Bizlere Cumhur İttifakı'nda Bünyan Milliyetçi Hareket Partisi'ne kalınca Rabbim nasip etti. Bünyan'dan belediye başkanlığına adayız. Şunun için adayım arkadaşlar. Ben 60 yaşında bir insanım. 3 çocuğumu okuttum. Çok şükür hiçbir şeyde ihtiyacım yok maddi olarak. Sadece şu kızım Burcu dedi ki, çok ısrarlı oldu. Baba dedi, bu görevi şanla şerefle yapacağına inanıyorum. 5 yıl dedi gel dedi şurada görev yap. Bize şanlı bir isim bırak dedi. Ben bunun için adayım. Şanlı ve şerefli bir isim bırakmak için Bünyan halkının köklü problemlerini çözerek onların daimi bir ömür boyu dualarına talibim Allah izin verirse. Cenab-ı Allah bu değerlerimizi elimizden almasın. Şuna inanıyorum son söz olarak. Halka hizmet, hakka hizmettir. Cenab-ı Allah bizleri çıkmış olduğumuz bu yolda mahcup etmesin. Ben Bünyan halkına sonuna kadar güveniyorum. Onların ben öz evladıyım. Bünyanlı hemşehrilerim de bana güvensinler. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ediyorum.